Selamlar dostlar, selamlar YouTube. Ben Nida ve bugün sizlerle yks sonucum hakkında konuşacağız. Bunu tek başına yapmaya mentalim kaldırmadığı için, çok iyi bir modda olmadığım için katı cacık yapacağız bir yandan ki ben konuşurken kafam dağılsın, oturup burada karşınızda ağlamak istemiyorum. Önce bir saçımı toplayacağım. O yüzden biraz unutmuş olabilirim ama bu hiç umurumda değil. Sadece bir şeyler yapmak istiyorum. Bir yandan da sizle konuşmak istiyorum. Size söz vermiştim geçen sene. 2025 sonucum açıklandığında 2024 sonucumu da sizlerle paylaşacağım. O zamana kadar hiçbir şey konu hakkında, hiçbir videoda bu konu hakkında konuşmayacağım demiştim. Konuşmadım da ama bir videoda yanlışlıkla bir yerde söyledim ve onu kırpmadım. O yüzden bilen, orada duyan, aslında kırpmaya çalıştım ama hepsini kırpmadım diyeyim ya da daha doğrusu. Oradan duyan bilen birkaç kişi vardı ve yorumlara da yani yks sonuç videomun altına işte 65 binden 43 bine çekmen gayet iyi bir sonuç yazan biri olmuş. 65 bin yapmadım ama yine de yakın bir şey olduğu için de yalanlamadım onu. Yani ben 65 bin yapmadım demedim. Bir saniye, hemen bir tarif almam gerekiyor buradan. Yazan kişiyi yalanlamadım, onaylamadım. Yorumu da silmedim ama. Yorum kalsın, bir şey olmaz dedim artık. Allah. Katıcılık yapamıyoruz. Salatalığımız yokmuş. Ben bir koşu markete gidip geliyorum. Allah kahretsin. Ben geldim. Yoğurdu süzmekten vazgeçtim. Markete gitmişken süzme yoğurt aldım. Onu geri koyacağız. Ama ben bu işin bu kadar zor olacağını ve beni bu kadar konuşturtmayacağını düşünmemiştim. Markete gidip gelmek zor değil arkadaşlar ama düz yol zaten. Ben asansöre binemiyorum, asansör kullanamıyorum. O yüzden merdiven çıkmak çok büyük bir iş, çok büyük bir yük. Ne diyeyim bilemedim. Şimdi hızlıca halledeceğim gibi geldi çünkü zor bir şey değil. Siz de evde deneyebilirsiniz. Benim çok sevdiğim bir mezedir katı cacık. Makarnanın yanında falan yaz mevsiminde çok iyi gidiyor. Deneyin. Tarifi vereyim mi? Süzme yoğurt, sarımsak, salatalık, tuz, kuru nane, zeytinyağı, bunları böyle karıştıracaksınız. Sakın içine su eklemeyin. Katı cacık olmasının sebebi zaten içinde su bulunmaması. Böyle daha normal cacıktan daha kıvamlı bir yapısı oluyor. O yüzden bayağı da güzel oluyor. Fresh, tatlı tatlı, içinde nane olması falan da bayağı iyi. Neyse, konumuz bu değil. Konumuza geri dönelim. Geçen seneki sıralamam ve bu seneki sıralamam beni tatmin etti mi? Mezuna kaldığıma değdi mi? Öncelikle en büyük soruyu cevaplayayım. Tabii ki mezuna kaldığıma değdi. Daha iyi bir sıralama yapmış olduğum için.
Değmedi desem kolpa sıkmış olurum. Daha iyi bir sıralama yaptım. Daha mı mutluyum? Hayır. 2 gündür ruh gibi dolaşıyorum. 2 gündür moralim çok bozuk. Suratım böyle. Hiçbir şey umurumda değil. Hiçbir şeyden mutlu olmuyorum. Bir şey izliyorum, mutlu olmuyorum. Bir şey görüyorum, mutlu olmuyorum. Bir şey konuşuyorum, mutlu olmuyorum. Sadece o an mutlu oluyorum. Sonrasında tekrar üzülmeye devam ediyorum. Yani bu ne kadar sürer bilmiyorum. Ama çok uzun tutmamaya çalışacağım. Çünkü çok uzun tuttuğumda geri dönemediğimi biliyorum. Ben biraz psikolojimi mahvettikten sonra toparlama konusunda zorlanan birisiyim. O yüzden psikolojimi de mahvetmemeye çalışıyorum. Bir yandan ne yapacağım konusunda ilk gün hiçbir fikrim yoktu. Çünkü bu hiç beklediğim, hani çalışırken de en kötü şu gelir dediğim sıralamadan daha kötü bir sıralama 43 bin. Geçen seneki sıralamamı söylüyorum. Hazırsanız. Bekliyorum. Acun. Düdüdüt, düdüdüt. Çok da heyecanlı bir şey değil. 63 bin yapmıştım geçen sene. Şuraya koydum şu an 63 bine. Yani 63 binden 43 bine çekmek kimine göre başarı ama benim hedeflediğim bu olmadığı için ben başarmış gibi hissetmiyorum. Ama yaptığım sıralama da öyle bir sıralama ki hani ne mutlu olabiliyorum ne üzülebiliyorum. Daha çok üzülüyorum hatta. Hiç mutlu olduğumu söyleyemem. Çünkü kafamda bu sıralamayla ilgili hiçbir fikir yoktu. Hani şunu yaparsam dediğim sıralama bile bu değildi. O yüzden şu günlerde düşünme aşamasındayım. Siz de Twitter'da, Instagram'da, TikTok'ta görüyorum insanları. Kimse istediği sıralamayı yapamamış. İstediği sıralamayı yapanlar kimler? Bir aşağı yazıp el kaldırabilirler mi? Gerçekten merak ediyorum. Yok mu öyle bir insan yani? Ben şunu başardım ve çok mutluyum. İlk bine kim girdi arkadaşlar? İlk 2000'e, ilk 3000'e kim girdi? El kaldırın bir görelim size. Benim ne seçeceğim konusunda kafam biraz karışık. Bu çok mu oldu bize ya? Neyse, yeriz herhalde. Herkesin bir fikri var. Herkesin bir önerisi var. Benim kendime ait fikirlerim var. Ama şu yaptığım sıralama yüzünden ailemle çatışmalar yaşıyoruz normal olarak. Yani her Türk genci gibi bana da yapmamı istedikleri bazı şeyleri ailem söylüyor. Bunu yap, bunu yapman daha mantıklı şu an senin için diye. Ama benim fikirlerimi pek dinleme taraftarı değiller. Pek duymuyorlar benim ne istediğimi, ne düşündüğümü, ne hayal ettiğimin farkında değiller. Onların kötü bir şey istemediğinin ben farkındayım. Hani mutlu olmamı istiyorlar. Onlar da hep böyle yokluktan geldikleri için onlar için mutluluk para demek.
Çok para kazanayım istiyorlar. Ama benim için çok para kazanmak tabii ki mutsuzluk getirir demiyorum. Bu yalanı kim attıysa ortaya lütfen çıksın ve ben bir eşeğim desin. Çok para kazanmak mutsuzluk getirir demiyorum. Çok para kazanmak insanı mutlu etmez demiyorum. Çok para kazanmak insana istediği şeyleri hemen elde etmeyi sağlar. İstediğin şeyi hemen elde eden insan da mutsuz olmaz. Ama mutluluğun tek yolu bu değil işte. Ailemle bu konuda anlaşamıyoruz. Hani kendine yetecek kadar para kazanıp ya da kendini geliştirerek gittikçe daha çok para kazanmak da insanı mutlu edebilir. İlla bir anda verilen çok paralar insanı mutlu edecek diye bir şey yok. Ailemle bu konuda anlaşamıyoruz sadece. Sizin de dertleriniz varsa, abla şu sıralamayı yaptım, mezuna kalayım mı? Ben bu konu hakkında karar veremem. Sadece size fikir sunabilirim. Bana ailem mezuna bir daha kaldı dedi ama benim bir mezun daha kaldıracak psikolojim yok. Aradığım kabı da bulamıyorum şu an. Yani beni yakından takip edenler varsa biliyordurlar. Ben Mart, Nisan ayı gibi bir hastalık yaşadım. Stresten dolayı oluşan. Sinir sistemimle ilgili sorunlar oluştu ve belki bileniniz vardır, gece yanığı, zona diye geçen bir hastalıkla boğuştum. Yani sürecim herkesin çektiği kadar acılı ve sancılı olmadı Allah'tan. Bir ay kadar falan ağrı, ağrı ve acı çektim. Çok canım acıdı bu süreçte. Gerçekten geceleri uyuyamayacak kadar çok canım acıdı. Ve bunun ilk baş sebebini anlamadığım için bir çözüm de bulamadım. Ne olduğunu bilmiyordum. Vücudumda ne olduğunu da bilmiyordum. Sonra Allah'tan arkadaşımla birlikte onun doktor olan babası sayesinde çözüme kavuşturduk. Hastalığımı da öğrendim ve tekrar edebileceğini de öğrendim. Artık benimle olacağını. Ve ben kendimi mahvettikçe, kendimi strese soktukça bu hastalığın da benimle birlikte tekrar ortaya çıkacağını öğrendim. Yani gençliğimizi veriyoruz. Aldığımız bu. Mutlu değilim. Diyorum ki hani yeterince çalışmadım mı? Yeterince çalışmadım demek için ölçütümüz ne? Onu da bilmiyorum. Çünkü ben gerçekten çok çalıştım. Gerçekten gecemi gündüzümü verdim bu işe. Hani belki dünyanın en büyük fedakarlıklarını yapan insan değilim ama bu süreçte arkadaşlarımla hiç görüşmedim. Aylarca evde ve ev ve dershane arasında mekik dokudum. Başka hiçbir ortama girmedim. Yani bunu hak etmek için, bu sınavda başarılı olmak için ne yapmam gerekiyor bilmiyorum gerçekten. Başarılı olanlar ne yapıyorlar ya da hani onları da bir dinlemek lazım tabii.
Bilmiyorum arkadaşlar, yani benim hayal ettiğim, mezuna bırakırken istediğim şey bu değil tabii ki. Hiçbir kimsenin olmadığı gibi. Ama elimizde şu an bu var. Ve ben bu sıralamayı en iyi değerlendirebileceğim seçenekleri şu an düşünüyorum. Dostlarım, benim şimdi küçük bir araya girmem gerekti. Artık videonun neresinde nasıl girerim bilmiyorum ama benim videoda konuşmak istediğim asıl konu olan netlerim hakkında konuşmamışım. 20 dakika ne konuştum bilmiyorum ama cacık yaparken bu konu hakkında konuşmak biraz kafama gelmedi galiba. Konuşalım, sonra ne iyileşmiş ona bakalım. Şu anda karşınızda 2024 netlerimi görüyorsunuz. Bu arada sınav şeyi biraz değişmiş. Sonuç belgesi. Geçen sene daha böyle darmış. TYT kısmından. Türkçe 35'e 5 yapmışım. Ve benim için gayet idare eder. Güzel bir netti 35'e 5. Yani ortalamada yaptığım bir netti ve ne memnundum ne memnuniyetsizdim. Gayet yeterli bir netti. Sosyali 16'ya 2 yapmışım. Sosyal 16'ya 2 yapılacak gibi değildi aslında. Yani daha iyisini yapabilirdim. Daha iyisini beklerdim bir sosyalde. Ama 16'ya 2 yapmışım. Çok da üzmedi beni. Zaten total netim 94 olduğunu hatırlıyorum şu an ama çok emin değilim. Siz toplar sayarsınız artık kaç netse. Matematiği 34'e 2 yapmışım. Benim geçen sene matematik netlerim çok iyi değildi. 20'nin üstüne çıktım. Pek fazla bir deneme olmamıştı. O yüzden 34'e 2 beni geçen sene çok mutlu etmişti. Çok tatmin etmişti bu net. Ama fene geldiğimizde 14'e 6 beni çok üzmüştü. Yani 14'e 6 beklemezdim kendimden ama fenim de o kadar iyi değildi yani fen bilimlerinde. Çok da iyi değildim ama geçen senenin feni kolay olduğu için 14'e 6 yapmak beni çok üzmüştü. Aşağı geliyoruz AYT'ye. Coğrafyayı zevkine çözmüştüm. Geçen seneki AYT sınavı çok zor olduğu için canım sıkılıyordu ve artık yapacak başka sorum kalmamıştı. Ben de dedim coğrafya çözeyim. 3'e 3 yapmışım. Hiç hayatımda coğrafya, AYT, coğrafya çalışmamış birisi olarak 3'e 3 iyi bir net diye düşünüyorum. Çünkü bu sene gördüğüm netler beni şok etti eşit ağırlıkçılar tarafından. Neyse, şimdi matematiğe geçelim. Matematikte bir hüsranımız var. Yani 20'ye 7 nedir? 20'ye 7 nedir? Sen sayısalcısın. Nasıl 20'nin altında bir net yapabilirsin? Hatta nasıl 25'in altında bir net yapabilirsin? Tekrar sor kendine. Tekrar kendine gel bence. 20'ye 7 çok kötü. 18 net yapıyor. Yani ama geçen seneki sınava göre bilmiyorum artık neyi eksik neyi fazla. Bu gelmiş. Fizik netim 10 galiba. 10-25 falan ediyor. 11'e 3 yapmışım. Ve bu sene de 11'e 3 yaptım. Keşke bu sene full yapsaydım ama aynı şey geldi. Yine 11'e 3 yaptım ve bu beni çok üzdü. Çünkü ben 12'ye 2 bekliyordum. Kimyamız 9'a 3. Geçen seneki kimya zor bir kimyaydı. Ona göre iyi yaptığımı düşünüyorum. Ve biyoloji 7'ye 6. Biyoloji çok kötü. Biyoloji hakkında konuşacak hiçbir şeyim yok. Zaten beni bu sınavda en çok mahveden şey biyolojiydi. Biyolojiyi 13'e 0 yapsaydım 63 bin değil muhtemelen böyle bir 30-40 bin gelirdi ve bu sene onu öne çekmeye çalışırdım 63 bin yerine. Neyse, sağlık olsun. Geçen seneden konuşuyorum. Hani daha bu seneye yapacak bir şey gelmiyor elimden. Geçen seneye ne yapabilirim? Benim diploma notum 94.8.
Sınav puanlı başarı sıralaması TYT'de 38.400. olmuşum, AYT'de 65.000. olmuşum. OBP'm sayesinde TYT'de 37.600, AYT'de de 63.600.'ye geri çekmiş, beni öne almış. Ve eşit ağırlıkta da 89.000. olmuşum. 3 tane coğrafya neti, hatta 2 tane coğrafya netiyle. Artık o konu hakkında ben yorum yapamıyorum çünkü çok bilgim yok o alan hakkında ama geçen sene netlerim ve sıralamam bu şekildeydi. Bu sene bunu çok merak ettiniz. Bir sürü videonun yorumlarında abla geçen sene kaç bin yaptın, abla geçen sene kaç bin yaptın. Öğrendim sonunda. Umarım mutlu olmuşsunuzdur. Şimdi bu seneki netlerime geliyoruz. Bu seneki TYT'ye baktığımda ben bir rezillik görüyorum. Siz ne görüyorsunuz bilmiyorum ama ben bayağı bir rezillik görüyorum. Özellikle matematik konusunda. Türkçem 36'ya 4. Geçen seneden bir net daha fazla oluyor galiba. 1.25 net daha fazla oluyor. Full yapmayı dilerdim ama 36'ya 4 yani 35 net de fena bir net değil. Sosyale geldiğimizde 15'e 5 yapmışım. Ben bu sene kaç tane net sosyal fullledim size sayamam. Ne denemelerde ne sosyaller fullledim size sayamam. Ve bu böyle bir, hatta ben MSÜ'nün sosyalinde ya 18'e 2 ya 17'ye 3 yaptım. Yani o zorluğa göre o neti yaptım ve şu an bu 15'e 5 beni böyle ayaklarımdan kaynar sular döktürttü. Öyle mi söyleyeyim bilmiyorum. Başımdan aşağı kaynar sular döktürttü. Çok sinirlendim görünce. Dedim ki nasıl bunu yapmış olabilirsin? Yani bilmiyorum gerçekten nasıl yaptığımı. Matematiğe geçelim. Ben matematikte hiç bu kadar yanlış beklemiyordum ama konuştuğum herkes çok yanlış yaptığını söylüyor. Yani bu bizim suçumuz değil bence. Bu sistemin ya da yaptıkları soruların suçu yani. Benim çoğu arkadaşım 30'un üstünde net yapmamış ve hani 10 bine de gireni var, 5 bine de gireni var, 20 bine de gireni var ve hiçbirinin neti neredeyse 30'un üstünde değil ve bu üzücü bir şey bence. Biz sayısal öğrencileri olarak netimizin o kadar iyi sıralamalar yapmamıza rağmen ben tabii kendimi ayrı tutuyorum. 30'un üstünde olamaması çok üzücü bir durum. Bunu nasıl karşılarlar? Ben iyi karşılamadım, ben hoş karşılamadım. Umarım seneye bunun için kendilerine bir çeki düzen, bir yenileme, bir revize verirler. Sanırım sesimi mikrofon değil, telefon mikrofonu alıyormuş. Yine de devam edeceğim. Önemli değil ama mikrofonu bağladım tekrar. Bir önceki videoda da eğer sesimi bu mikrofon değil o mikrofon aldıysa sıkıntı var ama izlemedim henüz. Umarım o almamıştır. Neyse, fen de bu sefer 18'e 2 yani 17,5 net yapmışım. Fen bu sefer mutlu etti ama matematik o kadar üzdükten sonra fenin mutlu etmesi bir işime yaradı mı? Hayır, yaramadı maalesef. Aşağı iniyoruz. Bu sefer eşit ağırlıkçılara bulaşmadım. Onların hiç sorularını çözmeye çalışmadım. Ama aşağıda gördüğünüz üzere geçen seneye göre çok iyi bir AYT karşılıyor bizi. Çok güzel bir AYT karşılıyor ama beni mutlu edemiyor yine. Neden mutlu edemiyor? Çünkü sıralamam yüzünden mutlu edemiyor. Ben o kadar emek verdim, o kadar uğraştım ama bunları hak etmemiştim diye düşünüyorum.
Matematikte 27'ye 5 görüyoruz. Geçen seneki 20'ye 7'den sonra 27'ye 5 güzel bir net değil ama idare eder bir net. Kaç yapıyor? 25.75 yapıyor galiba. Çok mutlu olmadım. Daha güzellerini, daha iyilerini yaptığım zamanlar olmuştu. 35 netler, 36 netler yaptığım zamanlar olmuştu. Ama bu gelmiş. Şu an yapacak, geri zamanı döndürecek bir çarem olmadığı için olmadım. Ben o kadar Altuğ Güneş öv, o kadar Altuğ Güneş'le yat kalk çalış, fiziği sev sev sev, yine aynı neti yap. Nasıl gelişemezsin fizikte? Nasıl yine 11'e 3 yapabilirsin ya? Sen fizik en sevdiğin ders senin ya. Senin fizik en sevdiğin ders ya. Bu ne? Bu ne? Ne bu yani? Niye aynı şeyi yaptın yine? Çok sinirliyim bu konuda kendime. Ben 12, hadi 12-2 yapsaydım yine derdim ki hadi bir net daha yükselttim, bir net 25 net daha yükselttim. Bu ne ya? Bu ne? Allah Allah. Anlamıyorum gerçekten. Neyse. Kimyada 11'e 2 yapmışım. Gayet okey. Yani çok zor bir kimya mıydı değildi ama iki yanlışı dikkatsizlikten yapmışımdır diye düşünüyorum. O yüzden yapabileceğim bir şey yok. Hatta hatırlıyorum dikkatsizlikten yaptığımı. Ben sınavdan sonra sadece AYT'lerime baktım. Ve AYT'de beklediğim bu değildi bu arada. AYT'de her dersten iki yanlış yaptım gibi saymıştım. Yani matematiği 30'a 2, fiziği 12'ye 2, kimyayı 11'e 2, biyolojiyi de 10'a 2 bekliyordum. Ama fazladan 4 yanlışım çıktı ve bu toplamda 5 net eksiğe götürdü beni. Ve muhtemelen de 20.000 kişi falan geri attı. <sighs> Bilmiyorum, bazen nasip böyle hayırlısı böyle diyerek sadece geçiştiriyorum kendimi yani. İnsanlar bana işte hayırlısı buymuş, nasip de bu varmış falan yazıyor. Ben de evet artık yapacak bir şey yok diyorum ama kabul edemiyorum bunu. Hayırlısının bu olduğunu, nasibimin bu olduğunu kabul edemiyorum. Umarım anlıyorsunuzdur beni yani. Çünkü ben bunun için çalışmadım, ben bunun için emek göstermedim. O videoda da herkes iyi misin, nasılsın, çok kötü gözüküyordun falan yazdı. Evet, o an çok kötüydüm. Galiba bir kriz gibi bir şey oldu o an, bilmiyorum. Çok da videonun tamamını da sizle paylaşmadım, o yüzden o video orada bitmiyor normalde. Küçük bir kesitini sizle paylaşmak istedim en azından sonuçta ilk karşılaştığım anı. Yani bu durumu bize yaşatmaya ne hakları var bilmiyorum gerçekten. Ben tek başıma olmadığımın farkındayım. Bunu yaşayan bir sürü Türk genci olduğunu, emeklerinin karşılığını alamayan bir sürü Türk genci olduğunun farkındayım. Ama biz bu sistemle nasıl savaşacağız bilmiyorum gerçekten. Biz bu sisteme nasıl karşı koyacağız, nasıl kafa tutacağız? Yapanlar nasıl yapıyor, niye onların sıralamaları daha iyi? Hep sisteme de suç atmamak lazım. Kendimizde de bazen suç aramak lazım. Ama ben emek vermediğimi, çalışmadığımı, feragat etmediğimi, fedakarlık yapmadığımı düşünmüyorum. Gayet hepsinden de bol bol yaptım. Ben aylarca dışarı çıkmadım. Dershaneden başka, evimden başka insan yüzü görmedim. Yani hak ettiğimin bu olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. O gördüğünüz halde hak ettiğini kazanamayan bir Nida'nın işte psikolojisi durumuydu. Ama şu an iyiyim. Teşekkür ederim soranlarınız için de. Yani o an biraz iyi değildim. Şu anda çok iyi sayılmam. Etrafa boş bakışlarım devam ediyor ama kendimi toparladım ve en mantıklı kararları vermeye çalıştığım bir evredeyim şu an.
Neyse, sıralamama geçelim şu an. Çok da bu konu hakkında ağız yormak bir işe yarayacağını düşünmediğim için yormak istemiyorum. TYT'de yine 32.000'e 44.000, sayısalda 44.000 yapmışım. 44.800. Ve beni yine OBP'm, 94.8 olan OBP'm biner kişi öne çekmiş iki sınavda da. TYT'de 31.000, sayısalda 43.000 yapmışım. MSÜ'de 15.000 yapan biri olarak bu TYT'de 30.000 yapmayı tabii ki kendime yediremedim. Ne gelişti, ne değişti? Ben çalışmadım mı o aralıkta? TYT'ye dair hiçbir şey yapmadım mı? Keşke yapmasaydım ama. Keşke yapmasaydım da bu sonucu görseydim diyorum bazen. İşte o noktada dilim düğümleniyor. Başka da bir şey diyemiyorum. Eşit ağırlıkta da 73 bininci olmuşum bu arada. Herhalde bu sefer coğrafya 3-5 tane coğrafya çözseydim bir 50 bin, 40 bin falan gelirdi diye düşünüyorum. <laughs> Neyse bakalım, önümüzdeki maçlara bakacağız artık. Yapacak bir şey yok. Siz belki videoya devam edersiniz. Ben yine de devam etmezsiniz diye burada da bir kapanış yapayım. Sizleri seviyorum. Hepinizin hakkında hayırlısı olmasını diliyorum. Videoya hype atmayı, bu arada katılım açıldı. Katılıma katılmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olursanız da mutlu olurum. Videoyu beğenirseniz de mutlu olurum. İşte birilerine atarsanız, paylaşırsanız, bakın bu kız da böyle düşünüyor derseniz de mutlu olurum. Önümüzdeki maçları da sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Umarım hepimizin hakkında hayırlısı olur. Bu sefer de bu cümleyi ben kurayım. Yeter artık, duymaktan gına geldi. Çünkü yani insanların kötü niyetle söylemediğini biliyorum bu cümleyi ama artık kaldıramıyorum bu cümleyi. Hakkında hayırlısı buymuş cümlesini kaldıramıyorum. Çünkü hakkımda bu hayırlısının bu olmasını istemiyorum. Hiçbir zaman bunu dilemedim. Şu an şey de demiyorum bu arada, hani Allah bana kötü bir yol sunuyor da demiyorum. Ne göstereceğini bilmediğim bir yola giriyorum şu an ve bu yola girmekten korkarak giriyorum. Ama sonunda başarısız olmayacağımı bilerek giriyorum. Sonunda bir şeyler başaracağımı bilerek giriyorum. Umarım siz de bu şekilde kendinizi ne diyeyim, motive edebilirsiniz. Kendinizde bir parçalar bulabilirsiniz. Hayatla ilgili tamamen karamsarlığa kapılmak hiçbir zaman iyi değildir. Çünkü hiçbirimizin hayatı son bulmadı. Lütfen kimse bunu düşünmesin zaten, hayatının son bulmasını gerektiğini. Çünkü hayat buna değer, yani hayat buna değer, yaşamaya değer ve bu sınav sonuçlarının sizin ölümünüze değmez. Yani ölüm kelimesini kullanmak YouTube'da engelleyememe sebep olur mu bilmiyorum ama yapmayın öyle şeyler. Çünkü duydum yani bunu yapmayı dileyen insanları. Gerek yok, gerçekten gerek yok. Ben bir psikolog değilim ama bazı yaşanmışlıklarla buna değer olmadığını söyleyebiliyorum size. İsterseniz bir daha mezuna kalın. Benim ailem de tekrar mezuna kalabileceğimi söylüyor ama ben bunu tekrar yaşamak istemiyorum. Ya daha kötüsünü yaparsam korkusu beni bırakmıyor. Çünkü bu sene de sınavdan çıktığımda ya 60 binden daha kötü bir sonuç gelirsem diye günlerce uyuyamadım ben. Bunu bir tek ben biliyorum, bir de Allah'ım biliyor, Allah'a şükür. Yani başka benden ki başka kimse bilmiyor.
Şu anda siz öğrenmiş oldunuz. Böyle şeylerin artık ne mental olarak ne fiziksel olarak kaldırabileceğimi düşünmüyorum. Vücuduma, kendime bunu hak görmüyorum, hak etmediğimi düşünüyorum. O yüzden ben bir tercih yapacağım. Umarım güzel bir tercih yaparım. Umarım istediğim yere kazanabilirim ve umarım orada güzel bir hayatım olur. Bundan sonraki hayatımı şekillendirmek için de elimden gelen her şeyi yapacağım. YouTube'da da devam edeceğim. Gerekirse TikTok'a, Instagram'a da gireceğim. Bu yolları da deneyeceğim. Siz de deneyin. Elinizden geliyorsa elinizden gelen her şeyi deneyin. Her yere saldırın arkadaşlar. Siz saldırmadıkça, tırnaklarınızla kazımadıkça hayat size bir şey vermeyecek. Bunu kabul edin. Burada da görüyoruz zaten. Hayat, tırnaklarınızla kazıdıkça bile hayat bazen size bir şeyleri vermiyor. <sighs> Çok konuştum ama içimden gelen bir şeyler oldukça fark ettiyseniz hiç eğlemiyorum. Çünkü bunlar gerçekten içimden dökülen kelimeler. Kendimi zorlayarak konuşmuyorum. Gerçekten çok sinirliyim. Gerçekten çok sitemliyim. Ama sitem ederek hiçbir yere varamıyorum. Sitem ederek hiçbir şeye ulaşamıyorum. Sitem ederek hiçbir şey elde edemiyorum. Şu an sadece yoluma bakmayı düşünüyorum. Şu an sadece hayallerimi, hedeflerimi hayal ediyorum. Artık hayırlısı diyorum ben de kendi kendime. Yapacak bir şey yok. Sizleri seviyorum.